Yılların tecrübesini heybeme biriktirdim. Bütün bu tecrübeleri damıttım. Okul öncesi Ö A B T Başla Bitir projesini ürettim. Türkiye'de ilk ve tek Başla Bitir projesiyle öğrencilerimle birlikte harika işler başardık. Çok güzel başarılar elde ettik. Şimdi iki bin yirmi altı Başla Bitir kursumla ilgili çokça soru alıyorum. Kısaca sistemin mantığını buradan açıklamak isterim. Dersler sadece hafta sonları cumartesi pazar işleniyor. Sabah dokuz akşam on sekiz arası dokuz saat cumartesi dokuz saat pazar olmak üzere toplamda on sekiz saatlik dersi cumartesi pazara sığdırıyoruz. Evet, biraz yoruluyoruz ama iki günde bir dersi tamamıyla bitirmiş oluyoruz. Hafta sonu bitirdiğimiz dersle ilgili hafta içi öğrencilerin bolca ve çokça sorularını çözüp pekiştirmelerini yapıyorlar. O dersin üzerine gönül rahatlığıyla çiziyoruz. Dolayısıyla yüklerimizi arta arta yola devam etmiyoruz. Yüklerimizden kurtula kurtula, azalta azalta yola devam ediyoruz. Her hafta sonu bir dersi bitiriyoruz. on altı haftanın sonunda tüm okul öncesi Ö A B T'yi tamamlamış oluyoruz. bir Kasım'da başlayacak olan kurs sekiz Şubat'ta sona erecek. Peki Şubat'tan sonra irtibat olmayacak mı? Elbette hayır. Sınav gününe kadar ve hatta sınav sonrasına kadar soru çözüm oturumlarıyla, hatırlatma, pekiştirme oturumlarıyla, rehberlik seanslarıyla irtibatımız canı gönülden elbette devam ediyor. Bu projeyi yegane yapan özelliklerinden bir tanesi gerçekten sınırlı kontenjanla çalışıyor olmamız. Asla bir kitle dershaneciliği değil, binlere, binlerce öğretmene hizmet eden bir kurs formatı değil. Çok sınırlı öğrenciyle çalışıyorum çünkü bu kursta tüm dersleri ve hatta kursun tüm rehberlik ve psikolojik, e, tüm sorumluluklarını tek başıma ben sırtlandığım için tüm öğrencilerimin de gerçekten bu yolculuğuna yoldaşlık etmek, her birinin elinden doğru bir şekilde tutabilmeyi gaye edindiğim için dolayısıyla da sınırlı öğrenciyle ilgilenebileceğim, yoluna yoldaşlık edebileceğim sayıda öğrenciyle devam ediyorum. Dışarıya kapalı küçük bir grup oluşturuyoruz. Bu grupla kendi dünyamızın içerisinde sınava hazırlık sürecini bir bir ve düzenli bir şekilde yürütüyoruz. İlginize çok çok teşekkür ediyorum. E, kurs detayları ile ilgili tüm bilgilendirmeyi en yakın zamanda yapacağım. Çok çok teşekkürler.